Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere EMADDER temsilcilerinin kademeli emeklilik konusundaki çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Muhalefet tarafında büyük destek alıyorlar. O konuda sıkıntı yok. Gerek milletvekilleri, gerek genel başkanlar, gerek mecliste, gerek dışarıda, gerek yine çalışmalar sırasında verdikleri destekle EMADDER'in kademeli emeklilik konusunda ne kadar kararlı olduklarını bizlere de çokça defa gösteriyorlar. Muhalefet partilerinden yine destekler gelmeye devam ediyor. Anahtar Parti Genel Başkanı Sayın Yavuz Ağıralioğlu genel bir açıklama yaptı. Çok da güzel bir açıklama yaptı. Videoyu sizlerle paylaşacağım. Anahtar Parti'nin İstanbul Olağan Kongresi'nde konuştu. Burada kademeli emeklilik sıkıntısı yaşayan, EMADDER'in çalışmalarıyla bunu daha fazla gündeme getirmek isteyen, kademeli emeklilik bekleyenleri yine kendisi ifade ederek mecliste onların sıkıntılarını gidereceğiz dedi. Gelin videoyu beraber izleyelim. Çok da güzel konuşmuş, çok da iyi konuşmuş. Umarız bu desteğinin de devamı gelir. Biz de buradan paylaşırız. Görüşürüz arkadaşlar.
Milletimizleyiz. Birinci kurultayımız, birinci il kurultayımız, olağan kongremiz diye davetimize iştirak eden basınımıza, bizim bu organizasyonumuza nezaket gösterip gelen STK'larımıza, dertlerine derman oluruz, duyulmayan seslerini duyururuz diye dezavantajlı gruplarımız, emeklilikte kademe bekleyenlerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz millet için çıktık yola, milleti çağırdık yanımıza. Ömrümüz milletimizin yanında geçti. Devletimizin ve milletimizin yanında olmaktı hedefimiz. Emeklilikte kademe diye feryat figan bağıranlarımız. Biz memleketin bir gününe bir parti kavgası sıkıştırmanın Türk milletine vebal olduğunu bilenleriz. Parti kavgasına kaybedilecek bir günü olmadığını bilen, siyasi münakaşayla kaybettiği her günü mazluma ulaşacak ele ziyan bilen mesuliyetli kadro olup yürüyenleriz. Biz Türk milletinin geleceğiyiz. Biz Anahtar Partililer ve milletimiz sizi bu 23 yıllık karnenizle sandıkta bekleyenleriz. Sizi sandıkların başında emekliliği planlayamadığınız için 39 yaşında, 40 yaşında emekli olmuş, 60 yaşında emekli olacağı için adaletsizlik duygusu çekenleriniz de bekleyeceğiz. Sizi kademeli emeklilik planlasaydınız yönetebileceğiniz, kademeli emekliliği planlayamadığınız için seçim popülizmine kurban ettiğiniz disiplinsizliğinizde bekleyeceğiz.